Almadan İzle kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda çantalı bir makyaj seti ürünü tanıtımı yapacağız. Ürünümüz bu şekilde çantalı bir ürün. Ürün ölçülerini söyleyecek olursam 30 santime 23 santim boyutunda çantalı bir ürün. Çantalı olmasındaki avantaj çocukların daha sonra eşyalarıyla beraber istedikleri yere taşıyabilirler. Bu avantajı sağlıyor bu ürün. Böyle bu şekilde kulplu bir ürün. Hadi gelin hep beraber kutu açılışını yapalım. Ürünümüz bu şekilde çantası fermuarlı bir şekilde çıkıyor. Ürünümüz 7 parçadan oluşuyor gördüğünüz gibi. İçerisinde neler çıkıyor bir bakalım, inceleyelim hep beraber. Bir adet küçük parfüm şişesi çıkıyor. Bir adet büyük parfüm şişesi. Bir adet tarak var. Böyle güzel bir tarak. Bir adet ayna var. Bir adet toka var. Toka bu şekilde açılıp kapanıyor. Bir adet fön makinesi var. Saç kurutma makinesi. Bir adet de çanta var. Çanta bu şekilde açılıp içine eşya, küçük takılar konulabilir. Ürünler plastikten, sert bir plastikten yapılmış. Öyle hemen kırılabilecek bir cinsten değil. Öyle gördüğünüz gibi düşünce kırılabilecek bir ürün değil. Gayet kullanışlı. Ürün %100 Türk malı, yerli üretim. 7 parçadan oluşuyor. Bu şekilde. Bu videomuzdaki ürün de bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.